Ama bak bahçe ne kadar güzeldi ama. Bahçe efsanevi güzeldi. Şu en baştaki odayı bana vermişler.
Evet.
Bak bakımsızlıktan ne hale gelmiş.
Ali Yeldan burayı görse şimdi yüreği sızlar.
Başsavcım çok uğraştı buralarda. Çok. Emeği çok fazla. Kaplumbağaya bak.
Evet. Bulmuş kendine bir girecek yer dedim. Kapı açıkmış. Kapı
Bak top bile var.
hemen fark ettim.
Oğlana dedim, arkadaşında dedim kalmazsan çık gel buraya dedim. Yani arkadaşlarını da al gel. Burada dedim top oynarsınız, şey yaparsınız. Bagajda top var ya.
Hı hı.
Bak, koşarcasına gidiyor adeta kaplumbağada.
Kendine göre şu an bayağı hızlı.
İstikamet belirlemiş.
O bir şeyin kokusunu almıştır. Ona gidiyordur diyeceğim ama bilmiyorum.
Ama dışarıya çıkmak istiyor, dışarıya çıkamıyor bence.
Çıkartsak mı dışarı?
İşte nasıl alacağız, nasıl atacağız?
Ben alırım. Kapıya kadar bırakırız.
Ya şeyin üstüne alabilir misin?
Alırım. Elimle de alırım. Sonra elimi yıkarım. Sıkıntı değil. Şimdi bu
2017 bak. Temmuz 2017.
işte Ali Yeldan burayı bitirdi. Ondan sonra tayini çıktı.
Evet.
O zaman açılışını falan yaptılardı. Ondan sonra Adana'dan ayrıldı.
Burası efsanevi bir yerdi. Efsane. Tabii bakımını falan mahkumlar yapıyordu ama.
İşte bu tasarruf genelgesi, personel alınmayışı, tasarruf kaygılarıyla personel alınmayışı, ondan sonra veya alınan personelin normal personel, normal vatandaştan olmayışı, işte yetiştirme yurtları, şehit yakınları, gaziler, eski hükümlüler falan derken tabii ister istemez birçok şeyi düşürüyor.
Evet.
Onu alsak mı dışarı?
Yapalım mı öyle bir şey?
Ben alırım, onda sıkıntı yok. O
O dışarıya çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor.
gel bakalım, seni alalım dışarı.
Akşamları lambalarını yakıyorlar mı acaba buranın? Vallahi bence kapı önüne koysan yeterli.
Kapının önüne otların içerisine koyduk mu
O yolunu bulur zaten.
kendine bir yol bulur. Baktım ayaklarını çıkarıyor.
Buraya yanlışlıkla girdiği kesin.
Evet. Haydi bakalım, kendine bir yol bulursun sen. Elimizi yukarıda yıkarız.
Bu temizlik takıntısı.
Bak şeye bak. Güllerin üzerindeki
Salyangozlar sarmış.
Evet. Görüyor musun? Şeylerde de var.
Sadece güller değil, narenciyeleri de. Bunlar muhtemelen meyvelidir. Ama
Bakımsız şu anda. Sadece bakımsız. İşte hastalık hastalık olmadığı müddetçe. Bak bunlar da ekme. Ağaçlar falan filan büyük bir ihtimalle bizimkilerin diktiği ama dışarıda kalmış.
evet.
Çünkü şu duvar sonradan yapılma.
Duvar sonradan yapıldı. O inşaat en son aşamasında yapıldığını hatırlıyorum.
Evet. Çok sık gelmiyorduk ama yine de geliyorduk yani. Buraya ilk defa geliyorsun değil mi? Bahçeye.
Açıldıktan sonra ilk defa geliyorum işte. O zaman inşaatken yakınına kadar geldik. Arkadaşları falan bırakmıştık.
Büyük bir ihtimalle zemin katta şey. Kapıda içeriye giriş çıkışları engelleyen bir bekçimiz vardı.
O bile yok.
O bile yok.
Ali Bey'in
O incir topluyorsunuz gençler.
buraya en büyük katkısıydı. Aşağıda bir yerde oturabiliriz Hasan.